Ders videosuyla yeniden beraberiz. Geçen dersimizde hatırlayacak olursak Çince'ye biraz giriş yapmıştık ve Çince'nin özelliklerinden bahsetmiştik. Bugünkü konumuzda ise arkadaşlar Çince'de kendini tanıtma, Çince'de kullanılan kişilik zamirleri, temel selamlaşma kelimeleri ve önemli dil bilgisi kurallarıyla alakalı bir videomuz olacak. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin. Ayrıca bu videoya bir like ve bir yorum bırakırsanız, aynı zamanda kanalıma abone olursanız beni memnun edersiniz. Arkadaşlar hepimiz hazırsak başlayalım. Ayrıca bu PDF'i arkadaşlar YouTube'un açıklama kısmına, bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tane metnimiz var. Bu metin kendimi tanıttım ben burada ve yeni kelimelerimiz var. Bu dersle alakalı öğrenmemiz gereken yeni kelimeler var. Şimdi arkadaşlar ilk başta ben bu şeyi hızlıca okuyacağım. Hatta daha rahat görebilmeniz için bunu biraz büyütmek istiyorum ben. Şimdi sunum desek yakınlaştırıyor herhalde. Herhalde şunu şöyle okusak daha iyi olur değil mi? Evet. Şunu biraz ortaya getirelim. Çok ufak oluyor bu PDF'de yaptığımda. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu metni ilk önce okuyacağım. Sonra da tekrar okuyacağım. Bu tekrar okuduğumda hem okuyacağım hem de çevirisini yapacağım. Başlıyorum. 大家好，我来介绍自己吧。我的名字叫卡安，30岁，是土耳其人和住在伊斯坦布尔。我学了5年中文。我跟我妈妈一起生活，还没有结婚。我在 YouTube 上教土耳其人中文。虽然我不相信我的中文很好，其他人总是说我的中文跟中国人一样。我对中国文化很感兴趣，所以喜欢学习中文。很高兴认识你们。Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben bu metni okudum. Bir saniye.
Şimdi tekrar okuyacağım. Bu sefer okuduğumda da tercümesini yapacağım. Evet, başlıyorum. 大家好. 大家 herkes demek. Aslında tek tek çevirmek gerekiyorsa da büyük demek. 家 aile demek. Bazen de evin içi oluyor. 家 aile. 国家 olduğu zaman mesela ülke olur. Bu 家 çok fazla kullanılan bir karakter. 大家好. 好 arkadaşlar iki anlamı var. Yani üç anlamı. Birincisi iyi demek. 大家好. Herkese merhaba. Aslında 你好 merhaba demek. Sadece karşındaki kişiye söylediğin zaman 你好 diyorsun. Ama topluluğa hitap ettiğin zaman ne diyorsun? 大家好. Herkese merhaba diyorsun. Aslında 所有人 herkes demek ama burada da 大家好 diyebilirsin. Herkese merhaba. 我 ben demek. 来介绍自己吧. Size kendimi tanıtayım. Aslında şimdi burada 我 ben demek. 来 gelmek demek. 介绍 tanıtmak. 自己 kendim mi 吧 tanıtayım mı? Olur mu? Tanıtsam olur mu? Size kendimi tanıtayım mı? Dedim. Tanıtsam olur mu? 我的 benim. Da iyelik eki arkadaşlar. Yani senin, benim, onun dediğimiz zaman 他的, 你的, 我的 bu da ekini kullanıyoruz. Da iyelik eki. Çince'deki iyelik eki. 我的 benim, 名字 isim, 叫 adım. Benim ismim 叫 çağırmak demek. Neymiş? Kaan. Aslında çevirdiğim zaman şöyle oluyor. Benim adım Kaan diye çağrılır. Bunu ben şu şekilde de diyebilirim. 我的名字是 Kaan veya da 我叫 Kaan da diyebilirim. Üç şekilde de ben adımı söyleyebilirim. Devam ediyorum. 30岁. Ben 30 yaşındayım. Bak <clears throat> farkındaysanız ben cümlenin yani devamında ve kendimden bahsettiğim için her cümlenin başında 我'yu kullanmıyorum. Çünkü ben burada kimden bahsedildiğini biliyorum. O yüzden de ve kendimden bahsettiğim için her cümlenin başına 我 koymama gerek yok. Diyorum ki 是土耳其人. Ben Türk'üm. 和 ve 住在 ikamet etmek bu. 住在 İstanbul, İstanbul. 我是土耳其人和住在 İstanbul. Ben bir Türk'üm dedim ve İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da oturuyorum dedim. 我学了. Ben öğrendim. 我 ben demek, 学 öğrenmek demek. 了 geçmiş zaman ifadesi bu. Bu geldiği zaman bir cümleye o işin artık tamamlandığı anlamına geliyor. Ben demişim ki burada 我学了5年中文. Ben 5 seneden beri Çince öğrendim. 5 senede Çince öğrendim dedim.
<clears throat> Devam ediyorum. 我跟 <clears throat> 我妈妈生活. Ben 跟 ile 我妈妈 benim annemle birlikte. Bak aslında burada ben iyelik eki kullanmadım. Çünkü bunun kimin annesi olduğu belli. Aslında benim burada wo'yu da kullanmama gerek yok. Çünkü kimin annesi olduğunu ben biliyorum. Yani şimdi ben burada dedim ki 我跟我妈妈一起生活. Ben burada şöyle diyebilirdim. 我跟妈妈一起生活. Ben annemle yaşıyorum diyebilirdim. Ama şu da yanlış olmaz. 我跟我的妈妈一起生活. Ben annemle birlikte yaşıyorum. Tekrar söylüyorum, bu üç şekilde söylenebilir. Bir, şöyle 我跟我妈妈一起生活 böyle de söylenebilir. 我跟我的妈妈一起生活 böyle de söylenebilir. 我跟妈妈一起生活 Üç şekilde de ben annemle beraber yaşıyorum diyebilirim. Şimdi devam ediyorum. 还没有结婚. Henüz evlenmedim. Aslında bu 还 hala anlamına geliyor. Hala, henüz. 没有 bu yok demek. 有 var demek, 没有 yok demek. Dedim ki ben 我还没有结婚. Ben henüz evlenmedim. Bir de bu 没有 olumsuz kelimelerin, mesela geçmiş zamandaki olumsuz kelimelerde kullanılıyor bu. 还没有, 没有 olumsuz kelimelerde kullanılıyor geçmiş zamanda. 还没有结婚. Ben hala evlenmedim dedim. Devam ediyorum. 我在 ben D'da neredeymiş? YouTube 上. YouTube üzerinde. 上 yukarısı demek, 下 aşağısı demek. Ben internet ortamında bir şey yaptığım zaman ne diyorum? YouTube 上. 上 YouTube üzerinde ne yapıyormuşum? 教 öğretmek. Kime? 土耳其人 ne öğretiyormuşum? 中文 Çince. Ben YouTube'da Türklere Çince öğretiyorum. 我在 YouTube 上教土耳其人中文. Ben Instagram'da, pardon YouTube'da Türklere Çince öğretiyorum dedim. Şimdi devam ediyorum. 虽然, bu 虽然 şu anlama geliyor. Yani rağmen, olsa da rağmen. 虽然我不相信我的中文很好. Bak dedim ki benim Çincem iyi olmasa da, ben Çincemin iyi olmadığına, iyi olduğuna inanmasam da, bak Burada 相信, 相信 bu inanmak demek, güvenmek demek. 我相信你, ben sana inanıyorum, sana güveniyorum dedim. 我不相信你, sana inanmıyorum, sana güvenmiyorum dedim. Bak, devam ediyorum. 我虽然我不相信我的中文很好. Ben Çince öğrenmenin iyi olduğuna inanmasam da aslında ben burada bir gramer hatası yapmışım. Bak, hata, ben de hata yapabilirim. Ben burada bu devamında, yani bu cümleyi bitirdiğimde şurada devamında 但是 veya da 不过 eklemem lazım. Aslında bu anlamı bozmuyor. Yani Türkçe'de anlamı bozmuyor ama Çince'de bunu eklemediğin zaman suyu, yani rağmenli cümlenin sonraki cümlesine 但是 veya 不过 eklemediğin zaman hatalı oluyor bu. 不过, 但是 ama demek. 可是 da diyebilirsin. Üç anlam, üç şekilde söylenebiliyor bu ama. Dedim, şimdi ne demişim? 其他人 diğerleri, diğer kişiler. 总是说 her zaman söyler. Ne söyler? 我的中文 benim Çincemin 跟中国人一样 Çinliler gibi Çince konuştuğumu söylerler. Benim Çincem Çinlilerle aynı olduğunu söylerler dedim. Diğerleri, diğer kişiler, çevremdekiler mesela. Devam ediyorum. 我对 ben için ile 中国文化，中国文化，中国 Çin demek, 文化 kültür demek. Ben 我对中国文化 ben Çin kültürüyle 很感兴趣. Ben Çin kültürüyle çok ilgiliyim. Ben Çin kültürüyle çok ilgileniyorum dedim burada. Evet, devam ediyorum. 所以 bu yüzden, 所以 bu yüzden demek. Bu nedenle, bunu ben nedenini açıklıyorum şimdi. 很喜欢 bu yüzden ben 很喜欢 çok severim. Neyi? 学习 öğrenmek. Neyi öğrenmeyi? 中文. Bu yüzden ben 所以我很喜欢学习中文. Bu yüzden ben Çince öğrenmeyi çok severim dedim. Evet. Sonunda da ne demişim? 很高，很高兴认识你们. Burada ne dedim? Tanıştığıma memnun oldum. Tekrar bunu çevirmek istersem tek tek. 很, 很 çok demek. Çokluk katıyor bir cümleye. 我很喜欢你 dedim. Ben seni çok hoşlanıyorum. Seni çok beğeniyorum. Veya da 非常 dersin, 好 dersin. Çok kelimesinin Türk Çince'de çok fazla kullanılmış kullanım alternatifi var. Veya da 非常 diyebilirsin, 很 diyebilirsin, 好 diyebilirsin. Bunların üçünü de bir şeyin çokluğunu belirtmek için kullanabilirsin. 高, 高 tek başına geldiği zaman yüksek demek. 兴 bu Duygusal bir şey, duyguyla alakalı. 我很高兴, ben çok mutluyum. Niye? 认识, tanımak, tanışmak. 你们, siz, sizler. Bak, bir şey daha göstereceğim. <clears throat> Bu 你们, sizler demek. Bu biz Türkçe'de bunu siz diye kullanıyoruz. Aynı zamanda biz bunu hani bir öğretmenimizle konuştuğumuz zaman, bir patronumuzla konuştuğumuz zaman veya tanımadığımız biriyle konuştuğumuz zaman kibarlık anlamıyla da biz çokluk zarfını kullanıyoruz burada. Nasılsınız hocam der gibi. Ama burada 你们 dediğin zaman burada senden birçok kişi var. Yani senden birden fazla kişi var. Onun için ben topluluğa hitap ettiğim zaman 你们 diyorum. Veya da 你们好 dediğim zaman her size merhaba diyebilirim. Değil mi? Doğru. Ne dedim? 很高兴认识你们. Sizi tanıdığıma memnun oldum. Sizinle tanıştığıma memnun oldum dedim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de ben bu parçayla alakalı bazı kelimeler hazırladım. Ki bu kelimeleri özellikle çok iyi bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Çünkü ileride HSK sınavlarına girdiğinizde bu kelimelerden çok fazla soruluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben bu kelimelerin neler olduğunu tek tek okuyacağım. 大家 herkes demek. Bak da büyük demek. 大家 ya aile demek ya ev demek. Bu anlama geliyor. 家人 benim ailem. Mesela 家里 evin içi dedim. Şimdi devam ediyorum. 你 sen demek. Bir de bunun kibarlaştırılması var. 您 demek. Bu da şöyle yazılıyor. Bak buraya yazmayı unutmuşuz bunu. Bu önemli bak. Bu çok fazla karıştırılan bir şey. Şimdi arkadaşlar pin'ini yazmayacağım. Yazsam iyi olur çünkü şöyle yapayım ya. Bizim tahtamızı açalım yine. Çünkü orada kolay oluyor bu şeyleri göstermek. Bak unuttuğum şeyler olabiliyor. Ben de insanım, unutabiliyorum yani. Şimdi arkadaşlar biraz daha şunu büyüteyim ki iyice görülsün yazdığımız. Şimdi şu farkı anlamanızı istiyorum. Şimdi ben 你 dediğim zaman sen, yani samimi olduğum kişilerle ben böyle konuşurum. Ama ben saygı duymam gereken kişilerle konuştuğum zaman veya da tanımadığım biriyle konuştuğum zaman saygı amacıyla bunu kullanıyorum. Bu da 您 demek. Bak pin'ini de vereyim. İkisini anlayacaksınız şimdi. Bir daha göstereceğim. <clears throat> Bak bu <clears throat> bak ortaya almadık, unuttuk onu. Left center dedim. Herhalde bunu söylememe gerek yok değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Eminim.
Center. Neyse. Önemli değil bu. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza dönecek olursak. Ni sen demek ise nin saygı amacıyla kullandığımız siz bu. Yani bir öğretmenimiz olur, bir patronumuz olur. Bunlara karşı hitap ederken kullanıyoruz bunu biz. Mesela bir öğretmene ben şunu diyemem. Hınga şınrın şini diyemem. Bu samimi olur. Benim şöyle kullanmam lazım. Hınga şınrın şini. Şini. Evet. Benim öğretmene karşı kullanmam gereken şey şu. <clears throat> Bak, pinyi de vereyim de çünkü bu hassas bir konu. Daha yeni geçtik Çince kelimeleri, o yüzden. Yoksa ileriki derslerimizde pinyin kullanmayacağım. Niye başa döndüğümüzü soracak olan arkadaşlar olacak. Çünkü şöyle, bu kanalı daha yeni izleyen ve daha önce hiç Çince öğrenmeyen insanlar var. Bu nedenle ben de dedim ki her şeye en baştan başlayalım. Hem sizin için de tekrar olur, hem yeni bu kanalı yeni izleyecek olan arkadaşlar, Çince hiç daha önce öğrenmemiş ama öğrenmek isteyen arkadaşlara da yardımcı oluruz bu şekilde. O yüzden de yeniden başladık. Hem de daha etkili olur. Şimdi arkadaşlar ben pin'i verdim. Bak tekrar söylüyorum. Ben bir öğretmenime veya patronuma hitap ederken şunu kullanamam. Yani bunu kullanacağım ben. Tamam mı? Hın ga şın şini, sizinle tanıştığıma memnun oldum. Veya da birden fazla kişi var. Mesela bir arkadaş topluluğu var. Siz onlarla tanıştınız. Ne diyeceksin? O zaman şöyle diyeceksin. Hın ga ga şın şinimen diyeceksin. Bunda da birden fazla kişiyle tanıştığın zaman kullanırsın bunu. Birden fazla sen var. Topluluğa hitap ederken kullanıyorsun sen bunu. Ha bak şöyle daha iyi oldu. Topluluğa hitap ederken bunu kullanıyorum. Bak topluluğa hitap ederken bunu kullanıyorum. Saygı duymam gereken kişilerle ilgili bunu kullanıyorum. Ve samimi olduğum kişilerle ilgili bunu kullanıyorum. Samimi olduğum kişilerle konuşurken ni kullanıyorum. Saygı duymam gereken kişilerle konuşurken nin kullanıyorum. Kalabalığa hitap ettiğimde nimen kullanıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Wo ben demek. Ben. Ben. Wo ben. Woman bizler demek. Biz. La lay gelmek demek. Lay gelmek. Jie shao, jie shao tanışmak. Mama anne demek. Veya da siz buna muçin de diyebilirsiniz. Muçin kibarlaştırılmış oluyor. Taşı wo da muçin diyebilirim. O benim annem. Veya da taşı wo da mama. O benim annem de diyebilirim. Jie hun evlilik, evlenmek demek burada. Şi huan hoşlanmak, beğenmek, sevmek anlamına geliyor. Bu aşkla alakalı değil. Ay aşktır. Ben bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Sakın bir Çinliye arkadaşınız olur, kız veya erkek. Sakın ona wo ai ni demeyin. Seni seviyorum demeyin. Bu yanlış anlaşılıyor. Kızıyorlar. Ya bu wo ai ni kime dersin? Annene dersin, babana dersin, kız arkadaşına dersin. Yani ilişkin olmayan kişiye, sıradan bir arkadaşına wo ai ni diyemezsin. Devam ediyorum. Şueşi öğrenmek demek. Aslında sadece şue'de kullanabilirsin. Wo zai xue zhongwen, ben Çince öğreniyorum diyebilirim. Veya da wo zai xue zhongwen, ben Çince öğreniyorum diyebilirim. Aynı şey. Şimdi niyen bu ne demek? Yıl, sene demek. Cu bu ikamet etmek demek. Bak ikamet etmek. Geleceğiz şimdi o konuya. Xingqu ilgilenmek, ilgili olmak demek. Hın çok demek. Çokluk zarfı bu. Ta, şu, ta. Bak gösteriyorum. Erkek dişiler için kullanıyoruz. Kadınlardan bahsederken o derken ta. Bu ta erkekler için kullanılıyor. O demek. Bu da ta hayvanlar ve cansız varlıklar için o demek. Bak Çince'nin bir de zor yanlarından biri şu. Bak şunu gördünüz mü? Bak bunların pinyini de aynı, okunuşu da aynı. Karakteri ve anlamı tamamen farklı. Bunlarla ilgili çok fazla karakter var Çince'de. Pinyini ve okunuşu aynı ama anlamı ve karakteri tamamen farklı oluyor. İşte bunu bilmeniz için de karakteri çok iyi tanımanız gerekiyor. Onun için diyorum çok pratik yapın diye. Ya indir bir Çince klavye bak. Yani en basitinden hiçbir şey yapamıyorsan. Evet. Bunu bitirdik. Şimdi arkadaşlar geldik Çince bu konuyla alakalı önemli dil bilgisi kurallarına. Ben burada yazmışım bak. Dedim ki burada bazı önemli dil bilgisi kurallarından bahsetmek istedim burada. Ki bu kurallar Çince'de eski sınavlarda çok fazla sorgulanan şeyler bunlar. Şimdi cu dedim bak şurada bir karakter yazdım, bir kelime yazdım. Cu. Bu cu ikamet etmek demek. Yaşamak, Yani bir yerde oturmak, bir yerde ikamet etmek. 我住在İstanbul dedim. Ben İstanbul'da yaşıyorum, İstanbul'da oturuyorum dedim. Ama ben şunu diyemem. 我在İstanbul 生活. İstanbul'da yaşıyorum, İstanbul'da hayatımı devam ettiriyorum. Bu şekilde söyleyemem. 生活 ise yaşamak demek, hayatta kalmak demek. Bunu bir ülkede yaşarken, hangi ülkede yaşadığımı söylerken kullanıyorum ben bunu. Mesela ben bunlarla ilgili örnek yazmışım. Bak şurada. 我住在İstanbul demişim. Ben İstanbul'da yaşıyorum demişim. Burada yazdığım 住 karakteri ikamet etmek, oturmak demek. Ama biz bunu yaşadığımız ülkeyi söylerken kullanamıyoruz. Bakalım. Yaşadığımız ülkeyi söylerken ne kullanacağız? Yaşadığımız ülkeyi söylerken 生活 kullanıyoruz. 生活 yaşamak, hayatta kalmak demek. Mesela ne yazmışım ben burada? 我在土耳其生活. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de ikamet ediyorum. Buradaki tekrar söylüyorum. Hayatta kalmak, 生活, yaşamak, hayatta kalmak demek. 住 demek, yaşamak, ikamet etmek demek. Devam ediyorum. Zaten bu son konumuz. Diğer bir önemli dil bilgisi kuralı şu. Çince'de herhangi bir mekanda bulunduğunuz zaman, o mekanı belirttiğiniz zaman de, da anlamına gelen 在 kullanıyoruz. Bu 在 ne? Şimdi biz bir mekanda olduğumuz zaman ne kullanıyoruz? Mesela ben şu anda okuldayım dedim. Sonuna okulda. Ben okuldayım. De, da ekledim. Çince'de bu nasıl kullanılıyor? 在 diyorum mesela. Ben burada ne yazmışım? 我在家里吃饭. Ben evde yemek yiyorum. 我在 de da 家里 evin içinde. 家 ev demekse 里 evin içi demek. 里 içerisi demek. 吃饭 yemek yemek. Burada bak karıştırılan bir şey daha var. Bu fiil olan yemek, bu da yiyecek olan yemek. Öyle anlatayım bak. Tekrar söylüyorum. Bu fiil olan yemek. Ben yiyorum. 我在吃。我在吃饭. Ben yemek yiyorum dedim. Şu fiil oluyor. 吃饭 da yiyecek oluyor. Bu şekilde arkadaşlar konumuzu bitirdik. Dediğim gibi arkadaşlar iyi videoların çıkması size bağlı. Nasıl size bağlı? Yani destek olursanız, abone olursanız, işte yorum atarsanız bir şekilde ben daha iyi videolar çekmeye gayret ediyorum. Beni de teşvik ediyorsunuz bu konuda. Onun için sizden ricam şu, lütfen elinizden geldiği kadar beğenin, yorum yapın ve abone olun arkadaşlar. Bir de daha fazla insan izlemesi için bu videoları paylaşın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.